Merhaba arkadaşlar, ben Yasemin Kaya. Gebze Yüksek Teknoloji Enstitüsü Bilgisayar Mühendisliği Bitirme Çalışması iki kapsamında Doktor Burcu Yılmaz danışmanlığı hazırladığım Metinlerde Düşünce Analizi projesini size sunacağım. Dilerseniz öncelikle size projemizden bahsedeyim. Projemiz, Twitter'dan elde edilen metinsel verinin incelenerek hangi konu hakkında bilgi verdiğinin öğrenilmesine amaçlamaktadır. Size çalışmamız, metinsel verinin elde edilmesi, verinin çizgi veri tabanına kaydı, veri üzerinde doğal dil işleme yöntemleri uygulayarak cümlelerden bilgi çıkarımı sağlanması ve makine öğrenmesi teknikleriyle sınıflandırması oluşmaktadır. Ayrıca bu çalışmamız Twitter'ın madenciliği projesinin devamı niteliğindedir. Şimdi size uygulamamızdan bahsedeyim. Uygulamamız Import Data ve Analyze kısımlarından oluşmaktadır gördüğünüz üzere. Import Data tıklıyorum. Burada Twitter'dan gerçek zamanlı olarak bilgi çekimleri sağlanıyor. Örneğin ben Trend'e tıklıyorum ve şu an Twitter'da konuşulan trend konuları görüyorum. Aşağı kısma geçiyorum ve burada e, tarih aralığı yazacağım. Örneğin ben iki bin on üç on birinci ayın yirmi yedisi saat bir yirmi beş elli dört yazıyorum. İkinci saat yazıyorum. İkinci tarih yazıyorum. iki bin on dört on birinci ayın yirmi yedisi saat biri yirmi beş geçe saniye. Ve aşağıda kullanıcı, kullanıcının arkadaşları, kullanıcının takipçileri vesaire seçiyorum. Örneğin kullanıcı ve arkadaşlarını seçeyim. Girdiğim bu tarih arasında kullanıcı ve kullanıcının arkadaşlarına ait tweetler bana geliyor. Şöyle gördüğünüz üzere. Analyze kısmına geçiyorum. Feature Extraction diyorum. Bu kısımda daha önce de bahsettiğim gibi doğal dil işleme yöntemleriyle, yani n-gram, n-gram ile n-gram ile user tweet, yani kullanıcı, kullanıcı arkadaşları, kullanıcı takip, takipçileri tweetlerinin incelenmesi aşamalarını gösteriyorum. Ben Unigram user tweet diyorum. Yani Unigram ile kullanıcı tweetleri incelenmesi gelecek şimdi bana. Kullanıcı tweetleri belli proseslerden geçiyor. Noktalama işaretlerini siliyorum. Köklerini ayırıyorum kelimeleri. En sonunda e, Unigram ile kelimeler bana dökülüyor. Devam edelim. Tekrar kısmına geçelim. Burada bir fold yazıyorum. Sınıflandırma yaparken çapraz doğrulama yapılıyor. Ve bunun için bir fold değeri girmem gerekiyor benim. Örneğin ben on yazıyorum.
T M M diyelim. Bilgi çıkarımı çeşidini seçiyorum. Unigram diyorum. User friend diyelim. Seçeneklere göre Precision, Recall, False Negative, False Positive, True Negative ve True Positive değerleri bana geldi. Yine değiştirip burada farklı değerlerle farklı e, Precision ve Recall değerlerini görebilirim. Son kısmımızda Test and Train kısmı bu kısım. Take tweet diyerek bir tweet elde ediyorum. Sonra aşağıdaki seçe seçenekler ile take tweet diyerek bir tweet elde ettim. Buradan örneğin Unigram User diyorum. Ve Unigram User'a göre bu aldığım tweet'in neyle alakalı olduğuna dair bana bir tahmin gelecek. Bunlar tweet'in beraber incelendiği tweetler, tweet'in geçirdiği aşamalar ve bu tweetlere göre yeni aldığım tweet siyaset hakkındaymış. Değiştiriyorum. User friend diyelim. Bu aşama biraz uzun süren bir aşama. Yine aldık tweetlerimizi. Aşamalarımız. En sonunda aldığımız tweetlere göre yeni aldığımız tweetimiz genel bir konu hakkındaymış. Projem genel olarak böyle. Farklı değerleriyle farklı şeyler elde edebiliriz. Bana zaman ayıran, beni dinleyen danışmanım Doktor Burcu Yılmaz'a teşekkür ederim.